Buhari Mevakitus Salah, Kitabı Mevakitis Salah, yani namaz vakitleri bölümüne geldik. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor Nisa suresi 103. ayet-i kerimede. Namazı bitirince de, bir önceki ayet-i kerimede savaşta namaz nasıl cemaatle kılınır onu anlatıyor. Namazı bitirince de ayakta otururken ve yanınız üzerine yatarken, yani daima Allah'ı zikredin. Savaş bitip huzura kavuşunca da namazı normal haliyle ikame edin. Yani artık 2 değil 4 rekat olarak vakitlerine de riayet ederek cemaat haline kılın. Çünkü namaz müminler üzerine vakitleri belli bir farzdır. Namazın ikamesi <clears throat> onu vaktinde, yerli yerince cemaatle kılmak ve bütün bir toplum olarak namazı canlı bir şekilde ayakta tutmak. Yani bu ayet-i kerime gösteriyor ki Allah Teala müminlere bu farzın vakitlerini tayin etmiştir. Bizzat Cenab-ı Hak tayin ediyor. İbn-i Şihab rahmetullahi aleyh anlatır. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh bir gün kendi namazını, ikindi namazını geciktirmişti. Yanına Zübeyir İbnül Avvam'ın oğlu Urve rahmetullahi aleyhime girdi de ona şunu haber verdi. Muğire bin Şube radıyallahu anh sahabi Irak'ta valiyken bir gün nasılsa ikindi namazını geç bırakmıştı. Bunun üzerine Ebu Mesud el-Ensari radıyallahu anh onun yanına girdi ve Muğire, bu yaptığın nedir? Bilmiyor musun ki Cibril aleyhissalatü vesselam inip namaz kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ardından kıldı. Sonra bir daha kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ardından bir daha kıldı. İlk önce öğle vaktine iniyor Cibril aleyhisselam. Onun için öğle namazına as-salatul ula, ilk namaz deniyor. Sonra ikindiyi kıldı. Sonra bir daha akşam için indi. Resulullah Efendimiz de ardında bir daha kıldı. Sonra bir daha kıldı yatsı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kıldı. Sonra bir daha kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kıldı sabah namazı. Yani 5 vakit namazın vakitlerini Cebrail aleyhisselam ilk gün ilk vakitlerinde, ikinci günde son vakitlerinde kılarak bu ikisi arasındadır namazlar buyuruyor. Ancak akşam namazını iki günde de ilk vaktinde kılıyor. Çünkü akşam namazının vakti çok dar, kısa olduğu için onun ikisini de iki günde de aynı ezan okunur okunmaz ilk vaktinde kılıyor. Sonra <clears throat> Cebrail aleyhisselam buyurdu ki işte bununla emrolundum veya Peygamber Efendimiz buyuruyor. Bu şekilde namazların vakitleri bu şekilde bana emredildi diye. Bu sözlerin sonunda Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh Urve'ye ne dediğine iyi bak. Namaz vakitlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ikame eden, yani vakitleri tayin eden Cibril aleyhisselamın kendisi midir? Bizzat Allah tarafından mı namaz vakitleri tayin edildi bu şekilde diyor. Bunun üzerine Urve de Beşir İbni Ebi Mesud babasından böyle tahdis ederdi.
Ebu Mesud sahabenin oğlu Beşir diyor. Bu şekilde bize nakletti. Bu vakitler, namaz vakitleri İsra suresi 78. ayet-i kerime, Hud 114, Taha 130, Rum 30 gibi ayetlerle öğle, ikindi, akşam, yatsı, sabah diye 5 vakit olmak üzere tayin kılınmış. Buralarda daha özlü bir şekilde ayet-i kerimelerde biraz daha kapalı, mücmel bir şekilde ifade ediliyor bu vakitler. Ancak hadis-i şerifle açık bir şekilde bizlere beyan ediliyor. 5 vakit olarak tayin edilmiş ve hususi sınırlarıyla sınırlanıp tarifi de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından beyan ve tafsil olunmuştur. Ve o vakitten beri teamülen de Müslümanlar arasında dini zaruretlerden olarak zapt edilmiştir. Zarurat-ı diniyeden olarak Müslümanlar bu namazların vakitlerini muhafaza etmişler. Bir nesilden nesile nakletmişler. Cibril Aleyhisselam'ın namaz vakitlerini öğretmek için inmesi Miraç gecesinin hemen akabindeki günde vaki olmuştur. 5 vakit namaz ümmete Miraç esnasında farz olmuştur. Müteakiben Cibril Aleyhisselam bu 5 farzdan her birinin başlama ve bitme zamanlarını göstermeye gelmiştir. <clears throat> Ebu Davud, Nesai ve Tirmizi'nin sünenlerinde Cabir İbni Abdullah, İbni Abbas ve Ebu Hureyre radıyallahu anhümden rivayet edilen uzunca hadiste namaz vakitlerinin evvelleriyle sonları gösterilmiştir. Yani biraz önce bahsettiğimiz gibi Cibril Aleyhisselam ilk gün ilk vakitlerini gösteriyor, ikinci günde son vakitlerini gösteriyor. Bu ikisi arasında namaz kılınır diye. Süleyman bin Büreyde'nin babasından rivayet ettiğine göre bir adam Peygamber Efendimiz'e namaz vakitlerini sordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizimle birlikte şu iki günün namazlarını kıl buyurdular. Ve ardından birinci gün 5 vakit namazı ilk vaktinde, ikinci gün ise son vaktinde kıldırdılar. Teorik olarak anlatarak değil de bizzat pratik olarak yaşayarak, tatbik ederek öğretme metodu. Cibril Aleyhisselam da aynı şekilde öğretiyor. Peygamber Efendimiz de aynı şekilde öğretiyor. Daha sonra Efendimiz namaz vakitlerini öğrenmek isteyen şahıs nerede diye sordular. O sahabe buradayım ya Resulullah deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namazlar bu gördüğün vakitler arasında kılınır buyurdular.